Merhaba arkadaşlar.
Denize iniyoruz.
Multicraft.
Hayırdır?
Multicraft oynuyorum.
Bir hastalık yok.
Evet, Multicraft.
Ama siz indiniz tabii.
Multicraft. Arkadaşlar Minecraft gibi biz yani bir tane oynayalım.
Biz ancak iniyoruz. Hayret bir şey ya.
Creative Server
Adam ne kadar rahat ya.
Ona niye fatura ödemiyorsunuz?
New.
He?
Ona niye fatura ödemiyorsunuz? Bol bol kullanır söylemiyorum.
Mi. Arkadaşlar dünya
Elektrik, su, her şey ona bedava.
Niye?
bizim dünyada geldi.
Zaten kira ödemiyor.
Evet, bu arkadaşlar burada bu Minecraft'ın daha eğlenceli hali.
Bunu koymadım. Yukarıya onları.
Tornavidayı da mı?
Ha.
Bu arkadaşlar şuraya bakın.
Şey yok.
Bilerek yapılmış gibi.
Yapabilirse.
Arkadaşlar oynayalım. Ya yapmayın. Video çekiyoruz şurada iki dakika ya. Evet arkadaşlar.
Adamda öyle bir rahatlık. Öyle.
Koydum kenara. Yukarıda.
He.
Onu sen değerlendirirsen sen, sen eğer işine yararsa sana verelim. Ha şurada duruyordu baktım.
Arkadaşlar
Bu
Ha.
arkadaşımı çağır.
aylar maylar sana kes gibi.
O yeni olan.
Alp gelebilir mi?
Ha ha.
Tamam, değerlendir.
Şey olmaz.
Alp gelebilir mi?
Şey olmasın yani.
Levent.
Sana
<laughs>
E sen kullanmıyor musun?
de sen de. Yok, kullanmıyorum abi.
Arkadaşlar çağıramıyoruz.
Dönüşte alırım ben onu.
Ha tamam.
Tamam abi.
Siz inmeyecek
Ben de şey
Multicraft'ı ondan
misiniz Deniz?
o bakalım açacak mı?
öğrendim.
Şeyle denedim. Bir tanesini açtı.
Ya yapamazsan dönüşte uğrarım ben sana.
Arkadaşlar şu dağın tepesine bir
Nasıl olsa şey Tamam abi.
Gelmiyor musunuz denize?
gizli yerimi yapayım.
Onlar da gelirsin ya senin de geliyor.
Ha tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Anne Alp geliyor muymuş?
Almam lazım. Bunun nedir? Ocak.
Arkadaşlar tam buraya
Bizimki eskimiş. O sıfır daha ambalajından hatırlıyorum.
Niye bunları alıp alıp kaldı?
yapalım.
Kendin yapın.
Evet.
Ben ne bileyim ya.
İhtiyacı yoksa niye aldın?
Ne bileyim ya. Ortam bana bizimkini de biliyorsun. Şeyi kırık.
Arkadaşlar rubiler falan var.
Onun için sadece kafaları değişti.
Ben setimi giyeyim, set giyeyim.
Ya da Manisa'ya getireyim ya. Manisa'dakiler pek şey değil.
Evet. Sorun.
Ya arkadaş ya. Kilometreye Anlamıyorum ya. Bak şöyle baldızını da aldı oraya.
Arkadaşlar şuralarda bir yerde vardır Ruby.
Sabah kahvaltısı oradan, öğle yemeği orada, akşam yemeği orada.
He. Arkadaşlar ben setimi arıyorum ama set.
Altına araba çekti. Ben alamıyorum arabayı. Asgari ücretle çalışan adam.
Aa.
Ama işte burada bir yanlışlık var yani, o ölen çocuğun bir iki yüz, üç yüz, dört yüz lira para kayıp.
Arkadaşlar vardır.
Senlik bir şey yok yani. Sen dış kapının mandalısın.
Tam blok.
Karış.
Abi beni ilgilendirmez de yani
Hmm.
Sen kötü olur.
milletin dikkatini çekiyor.
Evet evet.
Bu nereden buluyor bu paraları?
Ya nerede? Tamam seti bırak.
Bir kendi ailesi, kendi akrabası yok.
Ama şey
Sana mı kaldı nasıl?
Bundan sonra böyle diyor.
Kim?
Hiç görmüyor musun? Bundan sonra böyle diyor. Gelen giden diyor. Ulan ne kadar gelse gitse bin, lira, bin ton.
E, bugüne kadar hiç mi insan? Ha?
Bin ton.
Ya her sene aynı şeyleri yaşıyoruz.
ya şurada
Şimdi
Evet.
iki dakika video çekiyoruz.
kadar sınırsız olur mu?
Rahat vermediniz ya.
Bir de millet yeni geldi daha.
Adam çok rahat.
Ha, ona giren çıkan yok.
Bu salak kim lan buraya arabayı böyle yolun ortasına koymuş? Allah'ım yarabbim. Bir de Ankara plakalı.
Onu da arkadaşlar bekle.
Hadi oğlum. Levent şu telefonu bırak, beni sinirlendirme artık.
Arkadaşlar ikinci bölümü çekeceğiz. Bay bay.
Hala konuşuyor. Ne oldu? Video mu çekiyorsun?